Herkese merhaba dostlar. Yeni video ile karşınızdayım. Bugün yine işten geç geldiğim için biraz geç bir video oldu. Saat yirmi iki elli altıda giriş yapmış bulunmaktayım. Kutsal peri unvanını taktık. Savaş gücümüzü verdi. Şuradan bir güç perisini tekrar alalım. Güç perisi en güzel unvanlardan bir tanesi. Şunları topluyorum. Bir sekiz K yükleme yaptık. Ee, yeni ne onun adı? Hediye paketi geldi. yirmilik bunu alacağız. Yarın alacağım bunu da. Şunları baştan bir toplayayım. Yeni kutu geldi. Şunları toplayalım hızlı hızlı. Alana gir çık yaptım. Teknolojiyi fullledim. Şimdi şunları toplayalım. Hepsi geldi mi? Teyit ettik. Ondan sonra direkt şu emek oranından başlayalım. Hızlı hızlı. İbadet. Bunları yaptık. Çıkalım buradan. Bir dünya sohbeti yapalım. Bunları yapalım. Sonra etkinlik tanıtımlarına geçeceğim hızlıca. Bir tane üç baskın atalım. Şehre inelim. Bir dinlenme hanesi. Hızlandırdık, çıktık. Ee, ödüllendirmemiz kaldı sadece. Onları da yapalım. üç tane, dört tane varmış. Define avını yapalım. üç tane. Büyük verdi. Sesim nasıl bilmiyorum. Test edemeden çıktım. O yüzden biraz sessiz konuşuyorum. Bağırmamaya çalışıyorum. Şeytan kristalimiz dört bin yüz tane basalım. Seviye atlattık. Bineğimize de basalım biraz zekaya. Biraz aslında zırha basalım. Zırhımız biraz geri kalmış. Bedenimizde zırhımız. Bu kadar yeterli. Ödüllendirme gökyüzüne çıkalım. Savaş gücümüz üç yüz on üç K oldu. Gökyüzüne ödül panelini yapalım. Hızlıca yirmi tane yaptıktan sonra etkinlikleri toplamaya başlayacağız.
Bunlar da tamam. Üçer tane şundan toplayalım. Çiftliğe gir çık yapalım. Çiftlik ölmüş. Dirilmesini bekleyelim. Çıktık. Ondan sonra emek oranı yüz iki yaptık. Şunu alalım. Markette fashion seti var mı ona bakalım. Gölge şeytanı paketi kalmış mı acaba? Satılmış. Yetişemedik. Yapacak bir şey yok. Ama kanat farklı kanat. Burada farklı da set var. Anlamadım ben de. Neyse, yapacak bir şey yok. Almak isterdim ama dediğim gibi işlerim vardı. Giremedim oyuna. Çalışıyordum. Şunları kullanalım. Yeni etkinliklerimizin tanıtımı yapalım sonra. Efsane yedi parçası yedi tane varmış. Şunları açalım. Kartavı. Toplam harcama günlükte ne var? Bunlar var. Oyuna giriş. Binek eğitimi. Şeytan kristali birleştirmeye alalım. Yeni kutu gelmiş. Yeni takas da geldi bunun yanında. Nerede o? Birazdan gösteririm hepsine. Şunları toplayalım. Şunu almıştık geçen. Evet. E, canavar fosili binek binek yenilenmiş. iki yüz elliye seksenlik binek gelmiş. üç yüz, üç yüz elliye de yüzlük binek gelmiş. Burada mantıklı olan bence şu. Çünkü bu değişiyor. Bu kutudan çıkıyor. Bunu birazdan kutu açarak deneyeceğiz. Değişmemiş, yine aynı. Toplam harcamada klasik yine aynı şeyler var. Aylık takasta da e, gençlik çiçeği kartı diye bir binek gelmiş. Ünvanı gelmiş. Kamelya ünvanı, kamelya kanadı, kamelya seti. Kamelya neyse onun seti gelmiş. Burada da hayalet ışığı kartı var. Şimdi bir önce X P dönüşlerini yapalım. Onun yanında bir de peri karate güçlendir yapacağız. Normalde Polan'a basma, Polan'a basmayı düşünüyordum ancak e, ben Liris'i fullleyeceğim. Liris'te de şeyde sözümüz geçer. Ne yanında da peri turnuvasında.
Bir iki tane iki bin K, iki K basalım şuradan. dört bin dört yüz, iki bin dört yüz otuz dört tane kalana kadar basıyoruz. Büyüme taşı bol olduğu için bu etkinlikte bunları toplayalım. Sıkıntı olmaz. iki bin dört yüz otuz dört az kaldı. Oldu. Kalite güçlendirme yapalım. Bu olanı fulllemeye daha iki, dört, altı, yedi K var. Ben bilmiyorum. Ben Liris kullanacağım dediğim gibi. Çünkü Liris'in becerilerini az çok biliyorsunuz. Can basma vesaire. Poland'da çok bir şey yok. O yüzden buna basmayacağım. Önceliğim bunu fulllemek. beş yüz kırk altı tane kalana kadar basalım. Bitmek üzere. Bu günlük periye basma geliştirme ödüllerinin hepsini toplamaya çalışacağım. Bütün şeyler çıkana kadar, binekler vesaire. Bu da tamamdır. Şimdi bunları bir toplayalım. Zaten iki bin tane peri geliştirmeye beş yüz, altı yüz, altı yüz elli tane falan büyüme taşı geliyor. Üçte birini veriyor. Aynısı bunun için de geçerli. Kutuları açmadan bir labirent baskın atalım. Şunu da biraz geliştirelim. seksen K'ya fixlenmiş, o gerek yok. Bunu geliştirdik. Şuradan topladık, yedinci olmuşuz. Sıkıntı yok, yeneriz. Çantaya geldik. Neyimiz varmış? Yeni binek kutusu. Bloke taşı birleştirme dokuz. Buna sahip miyiz? Çöp atalım o zaman. Yes. Şunları kullandım. Labirentten klasik kesmemizi yapalım. Benim kritiğe yine bir şey olmuş, bozulmuş, çalışmıyor.
Şunu da baskını yapalım. Çantaya geldik. Şuradan şunları satıyorum. Şu bineği de satalım. Bunu kullanmışız zaten. Yes dedik, gönderdik. Burası sahipmişiz. Şey, yerimiz yokmuş. yüz altmış altı tane P X P kitabımız var. Şuna basalım hepsine. İyi, birkaç seviye atladı. Tekrar gayamızı takalım. Şimdi kutulardan neyimiz var neyimiz yok bakalım. Şunları açalım gitsin. Olmayan bir şey çıkardık galiba. Aynen. Deneme kulesi tüm özellik artı yüz çıkarmışız. Çok iyi. Şunları açtık. Peri parça satıyor. Liris hazinesi bir tane. Şunları takaslayalım. Çantaya geldik. Hmm, şimdi bir şu yüz altmış beş tane kutuyu açalım. Şunları yanlışlıkla kullandım. yüz seksen yedi tane birikmiş ya. Ne yapacaksam artık. Şimdi yüz altmış beş tane şu kutuyu açalım. Buradan bakalım binek alacak mıyız? İlk başta kanadı aldık. Güzel. Ne verecek görelim. Orada taktik belli. Önce ünvanlar takas edilir. Ee, en sonda binek alınır. Kalanlarında da fashion ruhu. Tabi fashionlar çıkmadıysa alırsınız. Burada böyle bir şey var. Bakalım yüz altmış taneye bir şey atacak mı bilmiyoruz. Ondan sonra bir de binek hazinesi açarız elli tane. Neymiş? Bereket buketi. Bitti. Hiçbir şey atmadı. Sadece bir tane kanat attı. O da bu. O kanat güzelmiş yalnız. Kanadı değiştirebiliriz.
Bunu kaydettik. Tam buna uygun bir kanat çıkarmışız. beş tane şundan var. Bunu açıyorum. altmış tane olmuş. seksen olunca şunları alırız. Şuradan on tane alacağız. Keşke şunu alabilsem ya. iki bine de ben bilmiyorum. Bağlı olsa alırdım. on tane aldım. Fashion hazinesini sonuna atacağım. Şimdi önceliğimiz binek. Bundan bir yüz tane mi alsam? elli alalım. Acele etmeye gerek yok. on tane şu kutuyu açalım önce. elli tane kutumuzu bastım gitti. Bakalım bir şey atacak mı? Atmadı. Bir elli tane daha alacağız bundan. Buna da atmazsa takaslarımıza başlarız. Çünkü sürekli atacak diye bir kural yok. Son iki bineği tutturuyorduk ancak bunlar da artık gelmez herhalde. Biri zaten gelmeyecek de. elli tane açtım bakalım. Canavar taşında yandı sadece. Yok, yine atmadı. Yapacak bir şey yok ona. Günlük harcamaları toplarız. Evet. Takasa geldik. beş yüz yetmiş bir tane olmuş. iki yüz elli tane ben önce bunu alıyorum. Bu bende var mıydı? Ben bakmadan aldım. Umarım yoktur. Umarım yoktur. Umarım yoktur. Güzel. Unutmuştum çünkü. yirmi üç tane kamelya hazinemiz var. Bunu da açalım. Bundan da bir şey gelmedi. otuz dört tane diris hazinesi. Onu da açıyorum arkasından. Sanırım şimdi hatırladım. Pembe tavus kutu, pembe tavus kuşu bineği bir zamanlar burada satılıyordu beş K'ya. Şimdi buradan takasladık. Kaç oldu? üç yüz yirmi bir. Bir son otuz kırk tane daha alacağım. Sonra onu da takaslayacağım. otuz tane daha alalım.
Açtık bakalım, umarım verir. Bunda da vermedi muhtemelen. üç yüz kırk üç tane. Buradan da alacağız bin altı yüz ödemeye. Tekrar almaya gerek yok. Toplam harcamaya bakıyoruz. dört bin yüz doksan olmuş. beş K yaparız. Daha bunun yarını var. Peri takasları şuna takas edelim. Tamamdır. Buraya geldik. altı tane daha olursa bunu alıyormuşuz. Sıkıntı yok. Sonra toplayacağız zaten. Şuna biraz daha basalım. Pineyi level aldıralım ya. Yok, yetişmez. Bütün şeyim yer. Gerek yok. dört K elması harcadık. Şunları da birleştirelim. Direkt buradan dört yaptık zaten ya. Şuradan da beş yaptık mı işimiz tamam. Var mı dört seviyemiz savaş korumasında? Yok. Bunlar dursun. Başka yapılacak bir şey var mı ona bakıyorum. Ya birazdan oyundan zaten çıkacaktım. Çıkmadan hesabı labirente atacağım. Labirentten de şuna bir kere daha dalmayı deneyelim. Sıralamayı da göstereyim. Levelde ikinciyiz. Savaş gücünde ikinciyiz. Birlik bir, birlik bir. Şöhret dört. Çekiciyi boş ver. Ruhta üçüncüyüz. Ruhta artık ikinciyiz. Bir de birinciyiz. Buff'ımızı da açalım. üç yüz elli iki K'yı gördük. Ne dersiniz? Yavaş yavaş Lord'la mı gidiyoruz acaba? Şunu aldım. Şunu da alıyorum her ihtimale karşı. Dursun.
Elmas varken aslında şunu deneyelim. Savaş gücümüz artacak mı? Nitelik iki yüz elmasa verelim. Ondan sonra şunun hepsini satalım. Ben nereden anlayacağım? Buradan çıkınca anlayacağız tabii ki. üç yüz on beşti az önce. Sanki artmış ya bir tık. Tekrar teyit etmeye gerek yok. Bundan sonra bunları kullanırız. Girelim şununla savaşalım. Peri'yi de değişelim. Bir iki tane de kitap basalım şuradan. Defans mefans da basalım. Kendimizi arkaya atalım. Saldırdık. Bakalım ne yapacağız. Bunu bayağıdır geçemiyorduk. Bir geçelim artık. Rahipler tek yiyor. Serimizi alalım. Zaten buraya geçmenin en kolay yolu periyle kritik vurmak. Başka hiçbir yolu yok. Buna bir de yavaş sembol atsam da nasıl diyeyim? Şunu atsam da bu adam yavaşlamıyor. Öyle bir adam bu. Şuradan bire basalım. Sonra bakalım ultimiz kritik atacak mı? Atmadı. O yüzden vurmaya devam. Peri neredeyse hiç kritik vurmadı ya. Dedik ve vurdu. Geç geldi ama yapacak bir şey yok. İnelim periden. Hiç can basmadan gerek yokmuş. Taktik belli. Kritik vurursa geçtiniz, vurmazsa geçemezsiniz. Bir kere daha deneyeceğim son kez. Hop geri kal. Kaderi değişelim. Şunu takmayı unutmuşum.
Hatta bu sefer periyi geç açalım. Bir tane can basalım. Ne olur ne olmaz. Yok, kritik vurmuyor ya. Şunu da vurup kalkalım periyi artık. Saldırı basmayacağım. Tuttu, güzel. Ultiye kritik vurdu mu tamamdır bu iş. Burada bitiyor zaten. Vurmadı, kaybettik. Şimdi öfkelenecek. Bir iki kritik daha vur, bitirelim şunu ya. Geçtik gibi. Hadi biz vurursak bitti. Biz vurursak bitti. İşte bu kadar. Buraya geçtik bakalım. Şuraya bir deneyelim. Bizimkilerin ikizi. Güzel, kritikte güzel vurduk. Seri de atıyoruz bunda. Bunun bize ultisi ne olacak acaba? Şimşek falan çaktıracak muhtemelen.
İyi buymuş. Pek hiç can basmayacağım bu sefer. Bir iki tane daha kritik vurdum. Şöyle işimiz tamam aslında. En önemlisi ultiye vur. Ultiye vur kritik. Yapma ya. Güzel, böyle devam et. Bitiririz. Yalnız açacak becerimiz kalmadı vuracak. Şeyi bozduk. Kritik vurman lazım. Kritik vurmazsan alev açar. İyi, alev açmadı. Bitirelim. Son vuruşumuz olsun. Tamamdır. Bunu da geçtik. Bir sonraki kata gelelim. Kim geldi? Bu geldi. Bu iyi, az vuruyor. Çok vurmuyor bize. Bir kritik daha. Buna yine çıkmadan bir E P basalım. Şöyle biraz daha canını azalttık mı kalkarız şimdi. Şundan basacağım. Yavaşlasın biraz. Oo, seriye bağladı bizimki. Sakin ol.
Vur kritik, uğraştırma. Çok güzel, altı yüz k. Bu katı da bitirelim. Hadi bu kritiği bitirelim. Ucunda kaldı be. Bunu bir sonraki videolarda yeneriz, sıkıntı yok. Şimdi bu halimizde çıkalım. Peri'yi değiştirelim. Savaş gücümüzü fullleyelim. Bundan sonra böyleyiz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın.